Bugün Bandırma balık haline hamsi geldi, tekir balığı geldi, sardalya balığı geldi, istavrit geldi. Çeşitler bugün bol. Tavuk balıkları var böyle. Şu anda sardalyanın mevsimi. Fiyat bugün düne göre daha da iyi. 20 liraya düştü. Yani bu 30-40 lira olan sardalya şu anda 20 liraya düştü. Onun diyeceğim de işte çeşitler karides falan başladı. Tavuk balıkları var, dil balıkları var. Ama sardalya şu anda mevsim olduğu için yani herkesi sardalya davet ediyoruz. Şu anda sardalya mevsimi. Tam yağlı zamanı. Hani fiyat da uygun. Yani bu fiyatlara Bandırma halkımızı bekliyoruz yani. Yaz sezonunun açılmasıyla beraber şu anda sardalya balığını herkes şu anda ızgara için herkes sardalya balığı alıyor. Yani şu anda mangal olacak en güzel balık sardalya. Yani bütün tatilci insanlarımız olsun, bizim Bandırma halkımız olsun. Bunun mevsimini bildikleri için şu anda sardalya balığı yiyorlar yani. Şu anda balık yasağı olduğu halde yine tezgahlarımıza her gün günlük taze balıklar geliyor. Mesela sardalya geliyor, istavrit geliyor. Böyle yetiştirme üretim balıklarımız var, çupra levrekler var. Bunlar sürekli her gün taze gelen balıklar. Yani balık yasağı olmasına rağmen taze balık şu anda daha fazla geliyor. Yani sezondan daha fazla taze balık geliyor. Dükkanımız var kardeş. Kupayı almışlar, arabanın üstünde kupa var. Bozacağım ben sana. Ne kadar, kaç kilo istiyorsun? Yetiyor mu 2 kilo? Şanslı bandım en son ama işte kıymetini bilmiyorlar işte.